Çoğumuz için Cadılar Bayramı her yıl Ekim ayının 31'inde kutlanan ticari bir tatildir. İnsanlar balkabağından Cadılar Bayramı feneri oymak ve korkunç kostümler giyerek şeker toplamaya çıkmak için. Ama Cadılar Bayramı Ortaçağ insanları için ne anlama geliyordu ve onların batıl inançları ve inançları bugün Cadılar Bayramı'nı nasıl kutladığımızı nasıl etkiledi? Cadılar, ruh avcıları ve Cimri Jack'in zamanına, Ortaçağ deliliğine hoş geldiniz. Sihire inanıyor musun? Halloween'in kökenlerinin meyve ağaçları, bahçeler ve bağların tanrıçası Pomena'nın Roma ziyafeti veya ölülerin onuruna Antik Roma'da düzenlenen 9 günlük festival Parentalia ile bağlantılı olabileceği düşünülmüştür. Ancak genellikle bu, yazın sonunu simgeleyen Kelt festivali Samh ile ilişkilidir. Gaelic destanı olan Eymen'in aşkında 800 AD civarında yazılmıştır. Yazın Ortaçağ İrlanda takviminde dinlenmeye gittiği zaman olarak bahsedilir. Bu dört çeyrek günün ilki ve Kelt yılı boyunca düzenlenen dört büyük festivalden biriydi. Hasadı toplama ve hayvanları kış ayları için sığınağa almak, domuzları kesmek ve karanlık soğuk aylar için eti tuzlamak için bir zaman. Aynı zamanda öte dünyanın güçlerinin en yüksek olduğu, çürüme ve karanlığın dışarıda olduğu ve tepeciklerin insanların kırsalda dolaştığı bir zamandı. Ses, Kasım'ın ilk gününde kutlandı ancak festival büyük gün öncesinde 3 gece ve sonrasında başka 3 gece boyunca sürdü. Kutlamaların tam doğası bilinmemekle birlikte İrlandalıların büyük ateşler yaktığı ve kabile gruplarının kutlama ve ziyafet için bir araya geldiği muhtemeldir. Hayvan ve hatta insan kurbanları olduğu da mümkün. Ancak eski İrlanda destanlarında buna dair bir atıf yok. Zaten o zamanlar yılın bu zamanında büyük olasılıkla hayvan kesiliyordu. İrlanda'nın yaz sonu festivali ile Cadılar Bayramı arasında doğrudan bir bağlantı kurmak zor ama onların ortak büyük bir özelliği var. Doğaüstü. Öteki dünya, Kelt edebiyatında çokça konuşulan bir konudur ve mistik olayların diğer herhangi bir zamandan daha fazla olduğu iddia edilen yerdir. Tuhaf Büyü, Celtic Heritage, Ancient Tradition in Ireland adlı kitaba göre kış, alıntıyla doğanın uyuduğu, yazın öteki dünyaya geri döndüğü ve dünyanın ıssız ve yaşanmaz olduğu karanlık bir zamandır. Kasım ayı Brittany ve Cornwall'da kara ay olarak bilinirdi. İskoçya'da ise bu Kasvet olarak adlandırılırdı.
İrlandalılar için dünyalar arasındaki engel ince olduğunda ve sihirli sis kalktığında Zaun'da öteki dünya ile iletişim kurmak daha olasıydı. Onlar bunu zamanın farklı aktığı, tanrılar, kahramanlar ve atalarla dolu kendi dünyamızın içinde bir yer olarak düşünürdü. Keltler ortaya çıkan elf, peri ve sidlere tekliflerde bulunur, insanlar da onlara köy dışındaki tarlalarda hediyeler bırakırdı. Peri halkının yanı sıra şekil değiştiren pukka veya cin benzeri dullaham gibi sesle ilişkilendirilen diğer yaratıklar da vardı. Sluaghunters batıdan çıkabilir ve ruhları çalabilir veya peri ev sahipleri insanları rahatsız edebilir, ses çıkarabilir ve kaçırabilir. 800 yılı civarında yazılan erken dönem efsanesi Neera'nın maceralarında kahraman Neera darağacında asılı duran zombiye benzer bir karakterle karşılaşır. İki kez öteki dünyaya sızmayı başarır ve orada yaşayanların kendi dünyasındaki halkını yok etmeyi planladığını keşfeder. Ancak Nero başka bir zaman ve mekana, fiziksel dünyamızın ötesine gittiğine dair kanıt olarak bahar çiçeklerini ve otları evine getirme yolunu bulur ve doğaüstü tehdidin gerçek olduğunu gösterir. Günahkarlar, azizler ve ruhlar. 4. yüzyılda Büyük Konstantin Hristiyanlığı kabul eden ilk Roma İmparatoru oldu. Bu, Roma İmparatorluğu tarihinde dönüm noktası bir an ve klasik antik çağdan Orta Çağ'a geçişi işaretleyen bir andı Hristiyanlığın ilk günlerinde. Teolog Piskopos Hippo'dan Augustine, putperestleri öldürmek yerine onları dönüştürmenin en iyisi olduğunu düşündü. Kutsal ağaçlarını kesmeyin, onları İsa'ya adayın. Başka bir deyişle, pagan geleneklerini yavaş yavaş Hristiyan kutlamalarıyla birleştirmenin yerel halkı rahatsız etmekten daha kolay olduğu düşünüldü. Papa Gregory Büyük, 7. yüzyılın başlarında Roma'nın piskoposuydu ve bu fikri genişletti, pagan uygulamalarının alıntı yaparak şeytanların ibadetinden gerçek Tanrı'ya hizmete dönüştürülmesi gerektiğine inandı. Sonra Papa Boniface 4. Roma'daki Pantheon'u Bakire Meryem'e adadı. Ve tüm Hristiyan şehitler bu site daha önce bir pagan Roma tapınağıydı. Bu rit orijinal olarak Tüm Azizler Günü veya Tüm Kutsallar Günü olarak bilinirdi. Bu tarih 13 Mayıs'ta gözlemlendi ve yıllık Roma Festivali Lemeralia ile aynı tarihtir. Romalıların evlerindeki huzursuz ölülerin kötü niyetli ruhlarını kovmak için ritüeller gerçekleştirdiği bir dönem. Bu hayaletler siyah fasulye sunumu ve şarkı söylemenin yatıştırıcı sesleriyle yatıştırıldı. 8. yüzyılda Papa Gregory, 3 Kasım'ın birinci gününün kendi adına özel bir gün olmayan tüm azizler ve şehitler onuruna bir gün olması gerektiğine karar verdi. Her azizi onurlandırmak için yeterli gün yoktu.
Azizler Günü önemli bir gün olduğu için 835'te kilise tarafından belirlendi. Frank İmparatorluğu'nda İmparator Louis the Pious 1 Kasım Noel ve Yükseliş dahil 5 günle birlikte yükümlülük günü ilan etti. Bunlar ayinler, dualar, ritüeller ve ziyafetlerle kutlandı. Hallowmas, Cluny'nin Aziz Odilio 13. yüzyılda ölen tüm ruhları anmak ve onlar için dua etmek için bir ziyafeti popüler hale getirdi. Hikaye böyle gider, bir hacı bir adada fırtınaya kapıldı. Cennet ve cehennem arasındaki arınma alanı olan Araf'taki tüm zavallı ruhları gördü. Bu ruhlar günahları için bir ceza olarak alevlerin arınmasını çekiyordu. Güvende bir şekilde eve döndüğünde Hacı Baba Odilio'ya yaklaştı ve ölenlerin ruhları için yılın belirli bir gününde özel duaların yapılamayacağını sordu. Sonuç olarak Odilio, Araf'ta acı çekenlerin rahatlaması için sadaka, dua ve kurbanlar sunulabilecek tüm sadık ölüler için yıllık bir anma töreni benimsedi. Odilio, ölüler için bir ayin talep edenlerin fakirlere para teklif etmesi gerektiğini hükmetti. Bu, sadaka vermeyi ölüler adına oruç tutma ve dua etmeyle ilişkilendirdi. Başlangıçta Dillo, Cluny ve manastırlarındaki bütün ruhlar günü için Şubat ayında bir tarih seçti. Ancak bu, bütün azizlerin ölüler adına aracılık edebileceği düşüncesiyle bütün Azizler Günü ile çakışması için Kasım'ın ikincisine taşındı ve kısa sürede tüm Batı Kilisesi tarafından kabul edildi. Bu, Hallowmas sezonu veya All Hallowtide olarak bilinen bir Hristiyan geleneğinin parçası oldu ve bütün azizlerin arifesi, bütün Azizler Günü ve bütün Ruhlar Günü'nü içeriyordu. Hallowmas ve ses yakından bağlantılı olduğundan mezarlıklarda kötü ruhları kovmak için şenlik ateşleri yakılırdı. Kilise çanları bazen tüm gece ölülerin ruhları için ve şeytanları uzaklaştırmak için çalardı. Bazı insanlar bir mum yakıp gece masaya bir yemek bırakırdı. Hala dünyayı dolaşan kayıp ruhları yatıştırmak için. Bristol limanında belediye başkanı şehir konseyini alıntıyla eğlendirdi. Hallowmas'ta baharatlı kek, ekmek ve çeşitli şaraplarla ateşler ve içkileri. Hayaletlerin ölmüş akrabaların ziyaretleri olduğu alıntıdan anlaşılıyor. Hayattayken onlara karşı işlenen haksızlıkları düzeltmek ve akrabalık yükümlülüklerini uygulamak için. Napoli, İtalya'da tüm ruhlar gününde kemik evler açıldı ve çiçeklerle süslendi. Cesetler bazen cübbeler giydirilip duvardaki nişlere konurdu. Britanya, Kuzey Fransa'da bir din adamı tarafından mezarlığa ciddi bir yürüyüş yapıldı ve insanlar ölmüş akrabalarını süt ve kutsal su ile kutsayabildi.
Kılık değiştirmiş şeytan kutlama genellikle Hristiyanlık içinde tartışma yaratmıştır. Bütün Azizler Günü, günün popüler aktiviteleri arasında falcılık ve kahinlik bulunması nedeniyle cadılıkla ilişkilendirildi. Bu gelenekler kilise tarafından hoş karşılanmamış ve İncil'de büyü kullanımı ve geleceği önceden söylemeye karşı uyarılar yer almıştır. Ancak 1552 yılında Piskopos Hugh Latimer alıntı yaparak birçoğumuz başımız sıkıştığında veya hastalandığımızda veya bir şey kaybettiğimizde yardım ve teselli arayışıyla cadılara veya büyücülere, onlara bilgi adamlar dediğimiz kişilere koşarız diye üzülerek rapor etmiştir. Erken dönem kilise cadılarla oldukça iyi geçinmişti. Ancak yüzyıllar geçtikçe onlar şeytanla ilişkilendirildi ve giderek daha fazla zulüm gördüler. Tüm Azizler Günü'nde yaptıkları toplantılar durumu iyileştirmedi ve ritüelleri sadece büyülü değil, şeytani olarak görülmeye başlandı. Papa 9. Gregory 1233 yılında kedileri şeytani figürler olarak niteleyerek onları şeytanın hizmetkarları ilan etti. Yeni İngiltere Püritenleri Cadılar Bayramı'ndan nefret ediyordu. Massachusetts Körfezi kolonisinde bir din adamı olan ve sürekli olarak 17. yüzyılın ünlü Salem Cadı mahkemeleriyle bağlantılı olan Reverend Increase Mather bunu iğrenç bir utanç ve Katolikliğin köklerine dayanan ahlaksız bir putperestlik olarak nitelendirdi. Püritenler festivalin putperestliğe dayandığına ve şeytanizmle yakından bağlantılı olduğuna inanıyordu, tıpkı Noel gibi. Bugün Hristiyan vaizler de genellikle bu dünyanın karanlık şeylerini yücelten bir alıntı, tatil olarak kınamaktadır İsa Mesih'in ışığı yerine. Bazıları Cadılar Bayramı'nın cadıların şeytana tapmak için buluştuğu dört kara sabattan biri olduğunu bile iddia ediyor. Ancak Katolik Kilisesi tatil ile ilişkilendirilmekten memnun ve Cadılar Bayramı'nın gerçek özünün 8. yüzyıla kadar uzanan Tüm Azizler Günü'nün gözlemlenmesindeki köklerinde ve Katolik Kilisesi'nde olduğunu belirtiyor. Ortaçağ Britanya'sında sağlam bir gelenek ve Tüm Ruhlar Günü'nde ölülerin ruhları için dua etme kombinasyonu Trick or Treat'in en erken formuna dönüştü. Ses geleneklerinden biri Cimri Jack efsanesini anlatıyordu. Şeytana birkaç oyun oynamak için yeterince aptaldı. Jack öldüğünde Tanrı onun cennete girmesine izin vermedi ve şeytan da onun hilekarlığını onaylayarak onun cehenneme girmesine izin vermedi. Jack dünyayı sonsuza dek yanmakta olan bir kömürle aydınlatarak dolaşmak zorunda kaldı. Kömürü oyulmuş bir şalgama koydu. İrlandalılar ona Fenerli Jack dedi ve kendi şalgamlarını oymaya başladılar. Onları evlerinin pencerelerine koyarak Cimri Jack'in ruhunu uzaklaştırdılar. Orta Çağ boyunca ruhlar genellikle kılık değiştirerek evden eve dolaşırdı. Dualarını ekmek dilimleri veya ruh keki, bazen de ruhmaz keki olarak adlandırılan bir şey karşılığında sunarlardı.
Tatlı baharatlarla yapılan ve üzerine haç işaretli bu kekler aslında ihtiyaç sahipleri için sadakaydı. Çünkü ruhlar genelde fakir insanlar veya çocuklardı. Ses sırasında ruhların dilenci kılığına girdiğine ve onlara yardım etmemenin lanete yol açacağına inanılırdı. Erken modern döneme doğru yolculukta ruhlar şarkı söyleyip oyulmuş şalgam fenerler taşıyabilirdi. Bu Cimri Jack efsanesiyle birlikte Saçayırı Şehri Sahibi 7 içi onları Cadılar Bayramı Balkabağı Feneri'nin öncüsü yaptı. Yüzyıllar boyunca Gael, Roma ve Hristiyan bayramları sorunsuz bir şekilde birleşti. İrlandalıların patates kıtlığı sebebiyle Amerika Birleşik Devletleri'ye göçü, Gael gelenekleri ve halk hikayelerini Amerikan kültürüne taşıdı. Bu da günümüzdeki Cadılar Bayramı Festivali'ni şekillendirdi. Bu Ortaçağ Deliliği bölümünü izlediğiniz için çok teşekkür ederim. Herkesin harika bir Cadılar Bayramı geçirmesini dilerim ve her zamanki gibi gelecek hafta başka bir video için sizinle görüşeceğim. O zamana dek harika bir hafta dilerim. Şerefe.